Evet sevgili Ergunay Sarı kanalı dostları, ailesi, babaları, kardeşleri. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugün pek alışık olmadığınız yerden video çekiyorum. Buraya alışık olmadığınız derken canlı yayınlarda buraya aşinasınız ama video olarak buradan ilk çekimim olacak arkadaşlar. Çünkü artık biraz havalar soğudu. Çok güzel hava var ama artık dereceler derece olarak, sıcaklık olarak soğumaya başladı. Bunun akabinde de artık yayınlarımızı, özellikle canlı yayınlarımızı burada yapıyoruz dostlar. Biraz karanlık çıkabilir, o yüzden kusura bakmayın. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz bu videoya arkadaşlar. Lütfen videoya başlamadan, çünkü anlatacaklarım var, ekleyeceğim videolar var. Şu parmak işaretini bizi sevenler, sayanlar, beğenenler yapabilirse sevinirim. Diğerlerine diyecek hiçbir şeyim yok. İstedikleri gibi davranabilirler. Çünkü kimse kimseye zorla bir şey yaptırmıyor arkadaşlar. Ama kanalda görüyorum hiç bizi izleyen gayet bayağı güzel bir kitle var. Onları da çünkü artık bilgisayarı açıyorum. Onları da canlı yayınlarımıza, videoların altına, yorumlara bekliyorum. İkincisi arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz, bunu yaptıysanız da aşağıda iki tane, üç tane nokta var. Yorum yazdığınız bölümde arkadaşlar. Onu da şöyle hafif sola kaydırıp Hype denen bir yeni bir şey var işte. Ne zamandır var bilmiyorum. Onu çoğu kardeşim, kanaldaki abilerim biliyor. Onu da yaparsanız dostlar, videolarımızın daha çok kişiye ulaşmasını, videolarımızın keşfete düşmesini sağlarsınız arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Şimdi artık yavaş yavaş ne yaptık arkadaşlar? Sonbahara doğru girdik. Sonbaharda biliyorsunuz bütün canlılar gibi çiçekler bile, ağaçlar bile yapraklarını döküyor. Ondan sonra ne yapıyor? Kışa geçiyor arkadaşlar. Bu insanoğlunda da kuşlarda da aynı. Şu anda benim bakınız tişörtle yayın yaptığıma bakmayın. Şu anda kapşonlu bir şey giyiyorum. Yani artık ne yapıyoruz? Biz kendimizi de kışlıklarımızı alıyoruz. Dolaplardan çıkarıyoruz. Yazlıklarımızı alıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Dolabımıza yerleştiriyoruz geri. Kuşlar da hayvanlar da bu mevsimde onu yapmaya uğraşıyor. Çünkü yeni tüy atıp yeni tüylerini kışa, yeni paltolarını giymeye başladılar arkadaşlar. Özellikle bizim yavrularımız çok karartma yaptığımız için gerçekten daha 2 telek atan var, işte 3 telekte olan var, kaybolup gelenler, son 4'e düşenler var. Karartmanın amacı da zaten yarışlarda arkadaşlar Full kanatla, full kanatla, yani tam kanatla Türkçe tabiriyle göndermek oluyor. Bunu da tabii ki bütün etapları tamamlamak istiyorsanız kuşlarınızı mutlaka yemine, suyuna, işte bakımına dikkat etmelisiniz ki, ama en önemlisi her şeyi yaptınız. Telekleri yerinde değil, kuşlar tüyde. Bu da ne yapıyor? Performans olarak sizi geriye atıyor arkadaşlar. Bu gayet normal yani. Bu her yerde aynı dostlar. Bunu doğa kuşları da aynısını yapıyor biliyorsunuz. Ne yapıyorlar? Tüylerini atıyorlar. Yeni sezona hazırlanıyorlar arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar tabii ki bunları yaparken herkesin bir kümesi var. Özellikle yarışan arkadaşların kümesleri daha değişik. Hobi için besleyenlerin kümesleri daha değişik. Bizim kümesimize örnek alıp bunu yapmaya çalışan buradan Ahmet, Engin, Vurmaz ailesine selam olsun. Yapmaya çalışıyorlar. Fakat en önemlisi ne arkadaşlar? Kümes istediğin materyaldan, istediğin malzemeden olsun. Kümesin havalandırma sistemi. Ben o kadar arkadaşlar kümes gezdim. Hepsinde mutlaka yukarısında imkan olmayanlar başka bir şekilde mutlaka kümeslerine Zuurstof yani oksijeni sokmaya çalışıyorlar. Ama her oksijeni sokmak demek veya her temiz havayı sokmak demek kümesin her tarafına delik açmak değildir diye 50 kere, 100 kere, 1000 kere söyledim arkadaşlar. Doğru kombinasyonu bulmanız lazım arkadaşlar. Yani bunu her zaman söylüyorum. Bu içtiğimiz malzemeyi tuttuğumuz zaman ip gibi yukarı çıkması lazım. Bu da arkadaşlar ben her zaman canlı yayınlarda anlatıyorum. Bir baca görevini görür. Evlerin bacaları gibi dumanın tamamen yukarı çıkması gibi derken. Şimdi kümesten niye bu konuya girdim? Arkadaşlar ben biliyorsunuz kendi kümesimizi biliyorsunuz burada. Ve benim de kendi çabalarımla kendi yaptığım bana yeten bu bahçeye yeten bir kümes. Ağaçtan tamamen ahşap, çatısı single diyorsunuz. Biz çatı derisi diyoruz. Neyse ondan. Ama değişmeyen bir şey var. Havalandırma. Bunu da anlattım. Bununla ilgili de yeni bu videoya denk gelenler varsa da onları eski videolardan veya canlı yayınlara geldiklerinde anlatabiliriz. Pazartesi, çarşamba, cuma Türkiye saati 9, Avrupa saati 8 gibi yayında oluyoruz. Allah'tan bir mani olmazsa dostlar buradan yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi bu kümesleri konuşmuşken Hollanda ve Belçika'da çok çeşitli kümesler var. Tabii ki herkesin bahçesine göre, herkesin durumuna göre, alanına göre yapılmış kümesler var. Şimdi ben de nacizane size orada Bakalım olacak mı? Bu videonun içinde yani şimdi konuşmamı bitireceğim. Ondan sonra belki aşağı inerim. Aşağıda da kümeslerle videomuzu bitiririz. Ama ne yapalım? Hep birlikte Belçika ve Hollanda'da duruma göre, bahçeye göre yapılan kümesleri bir seyredelim. Onun içinde de bizim kendi kümesimiz var. Onu da kaçıncı dakikada olduğunu yazarsanız bizi memnun edersiniz. Böylece dikkatli izleyicilerimizi, bizi devamlı izleyen izleyicilerimizin dikkatini ölçmüş oluruz diye düşünüyorum. Hadi hep birlikte şu kümesleri bir seyredelim. Ondan sonra da hangi kümeste yarışmak istersiniz veya hangi kümesi sizin olmasını ister alta not düşerseniz önce bizim kümesin dakikası saniyesini bulun. Ondan sonra arkadaşlar hangi kümeste yarışmak istersiniz onu da alt yoruma, ikinci yorumunuza eklerseniz bizi memnun edersiniz. Hadi bakalım hep birlikte Hollanda ve Belçika'da kümes örneklerine sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Dönüşte aşağıda olacağız.
Sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Evet, o kümeslerden şimdi kendi kümesimize geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz %80'i %90'ı neden yapılmış? Ağaçtan, yani %90'ı bu sistemle yapılmış kümesler. Tabii ki de hazır yeri olanlar beton ama içerisini gene dışarısı beton olanlar içerisini gene ağaçtan, ahşaptan, temin aklıma gelmedi, ahşaptan yapmaya çalışmışlar. Bizim yaptığımız gibi bizim de kümesimiz bu zaten, senelerdir takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Hep havalandırmalarından bahsettim. Yapmaya çalıştık. Bu arada arkadaşlar bakınız sadece burada şu anda erkekler kaldı. Tüye bir bakın. Sabah temizlendi. Allah'ınızı severseniz bir bakın. Burada harika yavrular büyüyor arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel büyütüyorlar. İçerideki 55 numaranın yavruları. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradaki dişileri de ben ne yaptım sevgili dostlar? Görüyorsunuz. Genç dişileri de buraya ayırdım. Bunları akşamdan akşama yemliyorum. Şu anda kapatıyorum. Niye kapatıyorum? Yavaş yavaş tüyden çıkmaya başladıklarında eş almaya çalışacaklar. Bu sefer de yarın bir gün erkeklerle eş attığınızda ilgisiz olacaklar. Çünkü eşleşmeyecekler. Bunlar ince detay arkadaşlar. Ben şimdiden kapatıyorum ama canlı yayında hatırlattım. Arkadaşlar bakın 44 numaramıza bakın. Geleli bir hafta oluyor aşağı yukarı, belki daha fazla. Ben bayağı düzelttim kuşu. Sırtında koskocaman yarayla geldi. Ben şimdi tutabilir miyim bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, yaraya bakın. Yani bu kuşu bilen biliyor zaten. Çok da geri gelmesini istiyorduk. Son yarıştan hepsi şükür eksiksiz tamamladık. 44'te sağ salim yuvasına döndü. Eğer o kuşu orada atmaca ne saldırdıysa o alsaydı arkadaşlar bu da gidecekti işte. Allah'tan kendini ispatlamış bir kuş. Kötü kuş demeyecektik yani ama yavrularda maalesef bunu söyleyemiyoruz. Yarışmadan ne oluyor? Ya kayboluyor ya doğana yem oluyor arkadaşlar. Şu anda 4, 8, 12, 16, 18 tane dişimiz var. Sevgili dostlarım 18 tane ama şu tüye falan bir bakın. Felaket tüydeler. Yapacak bir şey yok. Erkeklerin bölümüne burada şuraya şeyi ayırdım. Herhalde onun yeri burası olacak. Bakın sevgili dostlar, Belçikalı'yı buraya attım. Niye attım? İçeride çok kötü kavga ediyorlar. Artık iyice kızmaya başladıkları için Belçikalı da burada arkadaşlar. Burada da tüylere bir bakabilir misiniz? Her gün sabah temizleniyor. Gene aynı arkadaşlar. Tabii bu biraz zaman alacaktır.
Ondan sonra da arkadaşlar yavaş yavaş eş zamanı gelecek. Hava mükemmel bugün. Yukarıda anlattıklarımı duydunuz. Kümesleri de seyrettiniz sevgili dostlar. Kümesler hep ahşaptan yapılıyor dedim. Çünkü hem soğuk hem de rutubeti çekmesi için arkadaşlar çok ideal. Tabi dışarısını imkanı olmayan veya hazır dışarısı ağaç taştan olan kümesler için de içlerine ince ahşap geçirirlerse güzel bir kümes olur ama şunu söyleyeyim, havalandırma her kümeste olduğu gibi şart. O gördüğünüz, bu videonun içinde seyrettiğiniz bütün hep kümeslerin içinde hepsinin bir havalandırması var. Tabii ki bazı havalandırma yapamayan, yani kümesleri şöyle çatısı düz olanlar benim gibi dışarıya bir aspiratör, bir şey, bir baca, bir şeyler yapabilirler arkadaşlar. Bu da çok önemli. Çünkü ne kadar çok oksijen olursa kümes içinde, kuşların sağlığı içinde, performansı içinde iyi olur. Bakınız burun deliklerine, pardon, burun etlerine bir bakın. Hepsi bembeyaz arkadaşlar. Bu da sağlıklı bir kümesin ve sağlıklı bir kuşun olacağı işler. Evet arkadaşlar, umarım fikir sahibi olmuşsunuzdur. Ne dedim? Bizim kümesimizin, yani şu kümesin kaçıncı dakika, kaçıncı saniye olduğu ilk yoruma, ikinci yorumunuzda arkadaşlar hangi kümeste veya hangi kümesin sizin olmasını istiyorsanız o yoruma belirtirseniz maksat bir iletişim olsun dostlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben ne diyorum her zaman? Ha, şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın sistemi değiştirdim. Kendim ağaçtan ne yaptım arkadaşlar? Eskisi çok ağır bir şeydi. Bakın aralara demir geçirip bunu nasıl yaptım? Çok güzel oldu. İçeriden şöyle çekeyim isterseniz. Dostlar bakın. Mükemmel. Çok hafif malzeme. Bunu da kendim tasarladım. Normalde bunlar tabii plastik olarak satılıyor ama ben biliyorsunuz ki her şeyi kendim yapmayı çok seviyorum. Bakınız çıkış, kilitleniş ve dostlar kuşların içeri girişi. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. Hepinize seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.